Bir süreçte takımın başında Aykut Kocaman ya da Fatih Terim olsaydı gazete manşetlerinde şunun ne oluyordu? Bir gün Hüseyin Hocam manşet olduğunu gördünüz mü ya?
Siz e, sesi daha gür çıkan, e,
Gürdü. Aykut Kocaman sakin.
hani şey anlamında diyeyim, hani biraz
Son derece.
Trabzon'un penaltıları irdelensin dedi.
daha.
Trabzon'u bitirdi mesela.
Heh, Trabzon'un penaltıları irdelensin dedi. Sezonu bitti. Çok güzel bir örnek.
Evet.
Ama Nevzat sen bir pas attın. Ben şunu şurada sırası gelmişken tamamlayayım. Mesela Göksel Gümüşdağ'ı çok eleştiriyoruz. Ne yaptı Göksel Gümüşdağ? Şu veya bu gücü kullanarak, şu veya bu sahiplerle, yöntemlerle M H K'nin, hakemlerin Başakşehir aleyhine karar vermesini engelledi. Değil mi? Bunun için bir kulüp başkanına kızılır mı? Kızılmaz. Kendi menfaat, kulübünün menfaatlerini korudu. Kendi menfaatlerini korurken başkasına zarar verecekti. O başkası da Trabzonspor oldu. Onu o seçmedi.
O eleştirildi.
Rakip kim olursa olacaktı. Burada asıl sor- sorulması gereken soru şu. Başakşehir Başkanı kendi kulübü hatası, aleyhine hakem hatasını engelledi diye onu suçlayacak mıyız? Suçlamalı mıyız aslında? Yoksa kendi kulübü aleyhine onlarca hakem hatasını engelleyemeyen yönetimi mi suçlamalı? Yani Trabzonspor açısından bir de bu taraftan bakmak lazım. Tabii ki Göksel Gümüşdağ e, olumlamak için söylemiyorum bunu. Hangi ilişkilerini nasıl kullandığını az çok herkes tahmin ediyor. Ama sonuçta kendi takımı aleyhine hata yapılmasını engelledi adam. E sen de kendi takımın aleyhine hata yapılmasını engelle o zaman. Engelleyemedik. Sorun bu. Burada da hakkını teslim edelim. Hakkaniyetli olalım.
Yani sadece teknik direktörler değil, yönetimlerin de e,
Ama ben
Tabii yönetim zaten yönetimler şampiyon olur Melike.
o konuda.
Takımlar olmaz. Takımlar yardımcı unsurdur.
ben e, Selahattin abi Trabzon yönetiminin ve ben dışarıdan bakıyorum.
Şampiyon yönetim olur.
Ben son derece başarılı buluyorum. Şampiyonluğu hak eden bir performans sergilediğini görüyorum. Bazı e,
Ya çok şeylerle boğuştular.
illegal yapılara, örgütlenmelere ya da bir takım işlere girmemeleri onların doğruluğunu gösterir. O işlere girmesinler zaten e, iyiler ve doğrular bir gün zaten kazanır.
Nevzat, teselli, teselli cümleleri e, bugün için bugün için bir anlam ifade edebilir.
E, o yüzden şey yapma. Yani teselli cümlesi değil abi. Ben baktım idare olarak Trabzonspor, Trabzonspor'un bütçesi ne kadar abi?
Bak başka bir şey söylüyorum.
Bana bütçesini söyler misin abi?
Bak başka bir şey söylüyorum. Trabzonspor yönetimi geldiğinde yüz elli tane U E F A'da, FIFA'da dosyası vardı.
Şimdi kaç tane var?
Hepsini temizlediler.
Heh, başarı budur.
Mali konularda çok başarılılar. Bir, iki. Trabzonspor geçen sezon, bu sezonun başında şampiyonluk iddiası koymadı ortaya. Buna rağmen takım doğru işlerin semeresini gördü ve şampiyonluğu oynadı. Bu da bir yönetim başarısıdır. Ama şimdi bir, bir merdivenleri adım adım çıkıyorsun ya. Diyelim üçüncü merdivene geldin. Üçüncü merdivende hakemlerin Trabzonspor'u doğramasına engel olması gerekiyordu yönetimin. Buna güçleri yetmedi. Sorun budur. Yoksa bir sürü doğru iş yaptılar. Bundan sonra da doğru işler yapacaklardır. Bundan sonra da bence Ağaoğlu yönetimin güvenini tazeleyip devam etmeli.
Bir de Göksel Bey'in
Bak bunu da söylüyorum. Doğru işleri sürdürmeli. Çünkü sürdürülebilir başarı ancak böyle gelir. Ama şunu da kabul etmemiz gerekiyor. Yani tek başına takımlar şampiyon olamaz. Yönetim de büyük destek olmalı.
Yönetim şampiyon şampiyonluk yönetimi sergileyemiyorsa takım da şampiyon olamıyor işte, gördük bunu.
Evet.
Bir de sen dedin ya e, legalde kaldı. Bu olsun, iyi oldu. Türkiye'de illegale kaymadan şampiyon olunmuyor kardeşim. Bize de bunu anlatıyorlar zorla.
Yok.
E, illegale kayılacaksa Trabzon'dan çok illegale kimse kaymaz kolayca. Ama Trabzonspor ısrarla, inatla legal koşullarda sahanın içinde kalmaya çalışıyor.
Sağda sağda çat sağda sağda çatır çatır futbolunu oynayıp şampiyon olanlar e, da biliyoruz. Beşiktaş'ın şampiyonluğu işte Şenol Güneş'le futbol oynuyordu.
Hakemlere rağmen ki
Galatasaray Fatih Terim'le futbol oynuyordu. Bu şampiyonluklar da var. Yani
M H K'ye rağmen kimse şampiyon olamaz. O, o dönemlerde ne M H K ne Galatasaray'a ne de Beşiktaş'a düşmanlık, kurumsal bir düşmanlık yapmamış yani. Ondan olmuş. Tek bir hakem hatasından bahsetmiyorum. Tek bir hakemin hataları olabilir Nevzat. Bu olağan bir şeydir. Ama bu bu bir kurumsal tavırdı ve şampiyon oldu M H K.
Galatasaray ve evet e, Galatasaray ve Trabzonspor'la ilgili bir tehlike var yalnız. Onu belirtmeden geçemeyeceğim. Az önce sen de söyledin. Dedin ki pandemi sonrası iki takım olumsuz etkilendi. Gerçekten de Trabzon oldu. Ben Trabzon hırsının kurbanı olduğunu düşünüyorum orada. Çok hırslılardı. Erken başladılar çalışmalara zaten. Ee, şöyle bir risk var. Yeni sezonda tribünlerde seyirci olmayacak yine muhtemelen. Daha doğrusu sezon başlangıcında diyelim.
Yani inşallah böyle bir durum olmaz ama
Melike olacak ama belli bir sayıda olacak zaten.
yüzde otuz kırk deniyor Melike.
Galatasaray, özellikle Galatasaray, özellikle Galatasaray iç saha baskısı ve tribün etkisiyle maçlarının birçoğunu kazanan bir kulüptü.
tabii Türk Telekom Stadı e, zaten hani bütün gelen takımlar için e, baktığımız zaman oranlarda bile evet.
Gerçek bir deplasman, gerçek bir deplasman. O baskıyı bir şekilde hissediyorsunuz. Şimdi Galatasaray'ı böyle bir tehlike bekliyor. Galatasaray, Türk Telekom Stadı'nda işte yüzde otuz, yüzde kırk dolu olduğu bir ortamda baskı kuramazsın. Yani Galatasaray ve Trabzonspor'un yine olumsuz etkileneceği. Çünkü ikisinin de iç saha performansı farklı düzeyde. Fenerbahçe'nin de gerçi seyircisi son dönemde kötü sonuçlara rağmen çok iyiydi. Bu sene ben Fenerbahçe herhalde şey kapalı gişe olurdu. Çünkü heyecan verici bir yapılanmaya gidiyorlar. Emre Belözoğlu faktörü, Mert Hakan'ı vesairesi transferler ona göre. Sergen Hoca faktörü Beşiktaş'ta yine Başakşehir'e kadar ağlarını sanki Başakşehir için örüyor gibi.
Şeyi büyük kulüplerin e, sahne performansları da ertelenmişken pandemiden dolayı tiyatro, opera bunlar yapılamıyor artık biliyorsunuz. E, mesela şeylere git, tenor, bas bariton, ses, sesli kimler varsa işte Pavarotti gibi taraftar bulması lazım kulüplerin. Büyük kulüplerin özellikle. on tane Pavarotti bulsan zaten elli bin kişinin verdiği şeyi ya, ya, yaşatabilir.
Tam Başakşehir bulsun o zaman değil mi abi?
O zaten Başakşehir taraftar gazıyla, desteğiyle oynayan bir takım olmadığı için onlar için çok fark etmez ama Galatasaray için, Trabzon, Fener, Beşiktaş için çok önemli. Pavarotti'ler lazım yani. Bırakın çünkü bu gerçeği risk alıyoruz.
Yalnız ben mesela Trabzon'da abi, abi Naker'de Kaç kişilikti? yirmi beş otuz değil mi stat kapasitesi?
Tabii yirmi üç bin filan.
Orada bir kişinin bir sesini duyardım. Gelirdi. O, bir, o yirmi beş bin kişi içerisinde bir kişinin sesi gelirdi. O Pavarotti dediğin genelde basın tribününün üzerinde olurdu o kişi. Ee, işte rakip kulübe, hocasına küfür falan ederdi. Onu, onu duyardık. Onu sahadaki de duyardı.
Trabzon'da küfür etmez.
Onu bilmiyorum. Belki de tanıyorsundur o figürü. Vardır böyle figürler.
Var.
Tabii ki.
Ee, bakalım bu sezon nasıl olacak?
E, şimdi sen e, Fenerbahçe farklı bir yapılanmaya gidecek Emre ile beraber demişken isterseniz bir de Fenerbahçe'yi konuşalım. E, evinde kazandı, son maçı kazanarak bitirdi e, Süper Lig'de e, bu sezonu Fenerbahçe ve e, aslında maçın sonucu ve maçtan daha çok e, Emre Belözoğlu'nun e, o maçtan e, oyundan çıkarken yaşadıkları ve daha sonrasındaki açıklamaları e, açıklama yapacağını söyledi, damga vurdu. E, Alex'in de bir paylaşımı var. E, isterseniz bir ona da bakalım. Onu bir getirelim ekrana. E, çünkü o da Fenerbahçe adına çok sembol bir isim Alex de Souza ve Emre Belözoğlu'na e, başarılar diledi. E, sosyal medya hesabı üzerinden yaptı bu paylaşımı Alex. Emre dün on, ilk on birde sahaya çıkmıştı. Bir de gol kaydetmişti ve sonrasında oyundan çıkarken de duygusal anlar yaşamıştı. İşte Alex'in yaptığı paylaşım. E, Fenerbahçe günlerinden Emre Belözoğlu'yla birlikte fotoğrafını paylaştı. Bu anları daha önce yaşadığım için haliyle yarattığı duygu karmaşasını da biliyorum. Pazartesi gününden itibaren alacağı tüm görevlerde başarılar dilerim. Seninle aynı soyunma odasını paylaşmak, birçok duyguyu beraber yaşamak bir zevkti. Bol şans Emre, dedi Alex de Souza. Onun da ayrılışı çok duygusal anlara sahne olmuştu. E, biraz da hatta buruk da bir durum vardı Alex'in ayrılışında. E, şimdi de birlikte forma giydi Emre Belözoğlu'na da bu paylaşımla veda etmiş. Emre'nin bundan sonraki e, Fenerbahçe'deki misyonu, görevi e, sizce Fenerbahçe'yi nasıl etkiler? E, aslında bir yandan da kalması isteniyordu bir sezon daha. E, bu da konuşuluyordu e, Euro iki bin yirmi için, e, milli takımda veda etmesi için. E, kendisinin de isteği buydu. E, nasıl olur, nasıl şekilleri, şekillenir bundan sonra?
Ee, ben büyük izler bırakacağını, futbolculuğunda bıraktı. Çok e, gerçekten de Fenerbahçe, sadece Fenerbahçe, Türk futbol tarihi açısından Emre Belözoğlu önemli figürlerden bir tanesi. yirmi dört yıl dile kolay. E, işte Galatasaray, Fenerbahçe performansı, Başakşehir'de yine sergilediği performans yaşına rağmen.
Daha önemlisi majör liglerdeki performansı yani.
E, işte Newcastle Inter'i, Atletico'su, üç büyük lig.
İngiltere, İtalya. Hı.
Ee, yani açıkçası e, futbolcu Emre Belözoğlu
E, grafiğimiz de var Emre Belözoğlu'nun kariyeriyle ilgili. Hazırsa onu verelim isterseniz. Onun üzerinden konuşalım.
şimdi hani bundan sonra tabii Fenerbahçe'nin futbol aklı olmaya bence hani fazlasıyla hak edecek bir isimden bahsediyoruz. E, Türk futboluna genelde Türk futbolcular arasında saygı duyulan Bir telefonla çok rahat ikna edebilecek bir e, liderlik ve etkileme gücü olan bir isimden bahsediyoruz. Zaten e, çok derin ve geniş bir network olduğunu da düşünüyorum Emre Belözoğlu'nun. Ya az önce söylemeye çalıştım işte e, Newcastle'ı, Inter'i, Atletico'su büyük liglerde oynamış, büyük hocalarla çalışmış, çok önemli dünya starlarıyla takım arkadaşı olmuş bir Emre Belözoğlu var.